Botoks. Botoks yaptıracağız bugün, çok heyecanlı. Ama önce bir yüzümüzü yıkayalım gerçekten ya. Ya evde o kadar vakit geçirmiyorum ki kullandığım her şey dükkanda kalmış. Neyse. Şununla belki toparlayabiliriz kendimizi. Hiç toparlayamadık bu arada. Neyse, saçımız böyle kalsın. Şimdi evden çıktım, dükkana gidiyorum. Ee, eşofman giydim. Eşofmanı giydikten sonra fark ettim ki bunun paçaları kısalmış. Yani eğer otuz dört yaşında uzamadıysam bu eşofmanda bir sıkıntı var. Sonunda Birkan geldi ve botoks yaptırmaya gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Şöyle ay. Hiç de gözükmüyor. Orada çekerim. Dur. <laughs> En son Nisan ayında yaptırmıştım. Biraz kısa sürdü. Nisan ayında yaptırdım, hemen bitti biliyor musun? Bilmiyorum artık malzemesinden mi ne. Bu inşallah uzun sürer. Eğer orada izin verirlerse çekmeme orada da çekeceğim.
Ne kadar sürüyormuş?
Şimdi biraz yürüyüşümüz var. Bir sürü yürüyeceğiz. <laughs> Her zaman yanlış seçimlerde bulunuyorum ya.
Öncesi fotoğrafı alacağım ben. Paylaşmak için almıyorum. Onu söyleyeyim.
Paylaşabilirsiniz.
Heh, izin verirsen paylaşırım da onda sıkıntı yok.
Veririm.
Kaşlarımızı kaldırabildiğimiz kadar kaldıralım. Teşekkür ediyorum. Çatabildiğimiz kadar çatalım. Çok sağ ol. Şuradan bir kocaman gülelim. Teşekkür ederim.
Benim göz altlarım çok problemli. Onlarla ilgili ne yapabilirim?
Botoks işlemimiz bitsin.
Hı hı.
Yani botoksun sonuçlarını görelim. Ondan sonra bazı şeyler konuşulabilir. Tamam mı? Hiçbir şey için acelemiz yok. Bir planlama yapacağız birlikte.
Hı hı.
Kaldır bakalım kaşlarını. İndirebilirsin. Teşekkür ederim. Bir daha kaldıralım. Teşekkür ederim. Çatabildiğimiz kadar çatalım. Gülelim kocaman.
Heyecan var mı bu sefer?
Her zaman var.
İyi ki çok param yok. Öyle diyeyim.
Doğru yerde olduğun zaman çok paran olsa da birçok şeyi yaptıramazsın.
Yani şimdi onu diyecektim ve iyi ki doğru doktorlara denk geliyorum yani. Asıl önemli olan o.
Rahat ol, stres yapma.
Tamam. Biraz da şöyle.
Biliyorsun çok ağrılı bir işlem değil.
Yok yok değil.
Çok rahat ol.
Ne kısır.
İyi misin?
Hı hı.
Damarların çok yüzeyel senin. Morartmak istemiyorum.
Hı hı. Morarıyor zaten illaki.
Ya morarmazsa?
Çok iyi olur o zaman. Keşke benim böyle yirmili yaşlarımda olduğum zamanlarda cilt bakımları bu kadar revaçta olsaydı.
Ama şu anda da cildiniz çok iyi.
Senin cildinde ciddi problemler yok ki kardeş.
Ya çok iyi bakıyorum çünkü. Ama en azından belki bu kadar kırışıklıklarım, çizgilerim belli olmazdı yani. Gerçi otuz dört yaşındayım. Hani normal de yine de bir tık daha iyi olabilirdi.
Ben senin cildinde çok akut problemler gözlemlemiyorum. İşin profesyonel olarak. Bence sen de çok takılmamalısın.
Bir ara çok kötü durumdaydım takıntı olarak.
Rahat ol.
Şu an daha iyiyim.
Çok az kaldı.
İyiyim iyiyim ben şimdi. İyi değilim gibi oldu.
Endişeli gibi.
Endişeli değil. Ben bir kere burun dolgusu yaptırmıştım. Yine iki bin on altı falan da herhalde.
Evet.
Benim burnumu bir büyüttüler. <laughs> Ben burnumun sadece şurasının böyle birazcık hani daha kemerinin belli olmamasını istedim. Burnum bir kocaman oldu. O elinin yani evet dolgunun erimesi için böyle her gün dua ettim.
Hekim mi yaptı?
Söylemediniz mi peki?
Yok söylemedim. Çok yani küçüktüm o zaman daha. Yani küçükten ziyade cahildim bu işler için diyeyim, daha doğru olur.
Bir de size bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi e, bu benim yanlış bir gözlemim de olabilir, o yüzden soruyorum. Ben şimdi bu botoks yaptırdığım zaman şu göz çevrem kasıldığı için burnum bir tık aşağıya düşüyor.
Hı hı.
Böyle bir şey norm olabilir mi? Bu benim yine bir şeyim mi?
Alayım.
Gülünce.
Gül bakalım bir. Rahat bırak. Tamam. Düşmeyecek artık.
Teşekkür ederim. Tam olarak istediğim şey buydu.
Bu da sana bizden bir jest dokunuşu.
Geçmiş olsun.
Hmm.
Ben alkolle temizleyeceğim yüzünüzü tekrardan.
Tamam.
Bence morarıklığın olmayacak.
İnşallah. Çok isterim.
Hmm, aktif kanama olmadı hiçbir yerde.
Tamam.
Ee, gayet güzel.
Kanamadı mı?
Ya.
Oh, harika.
Küçücük şurada bir kanama var ama o da morluğa neden olacak bir kanama değil.
Hmm. Hmm.
Hmm, şansımız yaver gitti. Umarım sonuç açısından da seni memnun eder.
Ben kesin, ben size çok güvendim.
Mutlu
Kesinlikle
Ne kadar kısa
eder.
bakalım.
sürüyormuş.
Evet. <laughs>
yedi dakika olmuş.
İyi günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim. Ben şimdi on gün sonra geleceğim.
Ee, birlikte kontrol randevusunu oluşturalım. on ve on beş gün arasında oluyor sizin müsaitliğinize göre.
Hmm.
Saatini yazmayız. Bir gün öncesinden ben sizi ararım.
Hı hı.
Sizin müsaitliğinize göre gününü, saatini tekrardan konuşabiliriz. Geçmiş olsun tekrardan.
Tamam. Teşekkür ederim. <laughs>
Ne bileyim. Yine de bir kaşlarına bakayım.
Çıktım şu an. Daha hiçbir şey belli olmaz ki.
Olmaz mı?
Hayır. Şu an şimdi, şimdi mesela onları sıktı ya.
Ne kadar geçecek?
Onlar şey olacak böyle pıtır pıtır böyle patlayacak ve dağılacak. Sonra oradaki kasları felç edecek. Sonra benim kaşlarım böyle yukarı çıkacak. <laughs> Kaşlarım böyle yukarı çıkacak ve alnım gerilecek. Ama bunun olması, yani botoksun oturması en hani iki haftada falan tam oturuyor. Anında etki eden bir şey değil. Şimdi kaz ayaklarıma yaptırdım, alnıma yaptırdım, kaş ortası. Bir de şöyle bir şey vardı. Ben botoks yaptırdığımda şuralarım gerildiği için böyle bana öyle geliyordu yani. Buralarım böyle gerildiği için şu burnum biraz aşağıya düşüyormuş. Burnumun ucu aşağı düşüyormuş gibi geliyordu. Bir tane de şuraya yaptık. Ee, ama onun tutup tutmayacağından emin değiliz. Herkes de işe yaramayabiliyormuş. Bakalım eğer olursa güzel olur. Şimdi on gün sonra kontrol var. on gün sonra kontrole gideceğiz. Ben bu, bu kısmı, on günlük kısmı Instagram'dan şey yaparım artık.
Instagram'dan güncellerim. Doktoru çok sevdim. Doktor bana çok güven verdi. Bize çok güven verdi. Ayşenur'u da çok sevdim. Ee, biraz ciddi, ciddiydi. Daha doğrusu ben fazla <laughs> heyecanlıydım. <laughs> Heyecanlıydım da diyebiliriz. Neyse şimdi benim işim bitti.
Herkesi doldurmayı sevmiyorum dedi.
Ha?
Herkesi doldurmayı sevmiyorum.
Herkesi doldurmayı sevmiyorum. Ben dedim ki iyi ki çok param yok. Ben çok severim dolgu botoks dedim. O da dedi ki ben herkesi doldurmayı sevmiyorum. Bu arada botoksla ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Ben Dysport diye bir e, şey yaptırdım. Bunun yani birazcık okudum, araştırdım gitmeden. Çünkü ben hep diğer A'la başlayan alerga yan, yanlış söylüyor olabilirim ama genelde ondan yaptırıyordum. Bu daha etkili e, ve daha kalıcı bir şey olduğu söyleniyor. E, ben yani ilk, ilk günden hiçbir zaman bir etki görmemiştim ama şu anda ilk günden etki görmeye başladım. Yani şuralar, şuralar durma şey olmaya başladı. Şuralar çizgilenmiyor mesela. Bu beni çok şaşırttı. Buralar zaten geç gelir de gerçekten çok şaşırdım. Ee, bakalım on gün sonra randevum var. Bu arada kafamı eğmemem gerekiyor ama unutuyorum. Telefona falan bakarken sürekli kafamı eğiyorum. Duducuğum ne yapıyorsun çekmecede? Hı? Bir şeyini düşürmüş herhalde. Neyse kafamı eğmemem gerekiyor ama sürekli kafamı eğiyorum. Şimdi kafamı yukarıda tutmaya çalışıyorum falan. Ay vallahi yani çok zor işler ya. Çok çok büyük dertler. Neyse bunu söylemeye gelmiştim. Gidiyorum ben yine. Bay bay. Saat on bire geliyor. Şimdi botoks yaptırdığım için bugün ovalamalı ovalamalı bir yıkama yapamıyorum. Hatta herhangi bir yıkama yapamıyorum. Yapmasam daha iyi olur. Gözümü e, Garnier'ın çift fazlı miselar makyaj temizleme suyuyla siliyorum. Bugünlük artık bu yeterli olacak bana. Neden? Yani aslında yüzümde de makyaj yok. Sadece eyeliner çektiğim için sorun da olmaz. Güneş kremini de zaten yağlı olduğu için temizleyecektir. Evet, yüzümü yıkadım birazcık yağdan arınsın en azından diye. Şimdi tekrardan L'Oreal'in bu hyaluronik asitini süreceğim. Başka hiçbir şey sürmeyeceğim. Ha bir de nemlendirici süreceğim yani. Serum olarak başka hiçbir şey sürmeyeceğim. Bugünlük bunlar yeter. Çok güzel nemlendiriyor. Gerçekten kullandığım en iyi hyaluronik asitlerden bir tanesi. Alın bölgeme çok fazla dokunmuyorum. Buralarda bir sorun yok. Videom burada sona eriyor. Bu böyle tek günlük bir vlogtu. Aslında bir vlog denemesiydi. Umarım hoşunuza gitmiştir benim. O zaman ben yatıyorum. Bana iyi geceler. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.